Çifte Kamburlar. Bir varmış bir yokmuş. Tanrı'nın kulu çokmuş. Çok yemesi, yok demesi günahmış. Evvel zaman içinde memleketin birinde iki kambur arkadaş varmış. Bunlar öylesine kamburlarmış ki sırtlarında birer çuval varmış da belleri yük altında iki büklüm, burunları da yere değecek kadar olmuş. Bir gün bu kamburlardan biri yıkanmak için hamama gitmiş. Göbek taşına oturmuş, keselenmiş, liflenmiş. Derken akşam olmuş. İşini bitiren, peştemaline sarınan, havlusuna bürünen çekip gitmiş de bu kamburcağızın haberi bile olmamış. Keyfinden, sefasından mırıl mırıl türkü çağırır da tas tas sular dökünürmüş. Hamamcılar, tellaklar, natırlar, ustalar da iş ve bahşiş peşinde dolanmaktan bu kamburcağızı unutmuş, hamamı kapatıp savuşmuşlar. Bu kambur akşam olup gece çöktüğünden, hamamcıların savuşup da kapıları sımsıkı kapattıklarından habersiz yıkanıp arındıktan, kurnalarca su dökündükten sonra tasını taşlara vurmuş çıngır çıngır, tellakları bağırmış bangır bangır. Bakmış ki kimseler yok. Dış kapıyı zorlamış kilitli. Bağırmış, çağırmış, güm güm kapılara vurmuş ama faydasız. Bu hamam bir tenha sokaktaymış. Bu saatlerde gelen geçen de olmazmış. Zavallı kambur bakmış ki çaresiz, burada sabahlayacak, geceyi geçirmek için köşedeki sedire çıkıp oturmuş. Türkü mırıldanmış, tekerleme söylemiş, tabandaki çivileri saymış. Sabahı bulmak ne mümkün. Vakitler gecenin bir yarısını geçtikten sonra bu kambur sedir üstünde gevşemiş, derin uykulara dalmış. O uyurken hamamda büyük bir gürültü kopmuş. Dümbelekler, klarnetler, zilli maşalar, el şakırtıları, parmak şıkırtıları, çıngır çıngır kahkahalar, ciyak ciyak bağırışmalar duvarlarda, kubbelerde çınlamaya başlamış. Bu kambur aniden büyük bir korkuyla yerinden fırlamış. Uykudan uyanıp kendine gelince bir de ne görsün? Bir sürü alaca kılıklı, sarı pabuçlu, külahları çıngıraklı cüceler dolaşıyormuş. Gülüşüp oynaşarak soyunmuşlar, dökülmüşler. Kurnaların başına toplaşıp çıngır çıngır taslarla şar şar sular dökünüp birbirlerini keselemeye, sabunlamaya girişmişler. Yıkanıp arındıktan sonra göbek taşının üstüne içlerinden sakallı birini çıkarmışlar.
Çevresinde el ele tutuşup büyük bir halka kurmuşlar. Zıplayarak dönmeye başlamışlar. Sıçradıkça külahlarındaki şıngıraklar çıngır çıngır, şıngır mıngır sesler çıkarttıkça bunlar da hep bir ağızdan çarşambadır çarşamba, çarşambadır çarşamba diyorlarmış. Bunların oyunları kamburun o kadar hoşuna gitmiş ki hemen onların arasına karışmış, el ele tutuşmuş. O da avazı çıktığı kadar çarşambadır çarşamba, çarşambadır çarşamba diyerek sıçrayıp hoplamaya, dönmeye başlamış. Oysa o gün çarşamba değil perşembeymiş. Ama kambur bu güzel oyunu bozmak istemediğinden onlara uyarak çarşambadır çarşamba demiş. Sabaha kadar böylece zıplayıp oynamışlar. Hamamın kubbesine gün vurup da ortalık aydınlanmaya başlayınca giyinip kuşanıp gitmeye hazırlanmışlar. Tam dışarıya çıkacakları sırada teker teker bu kambura dönüp uğurun artsın, kamburun geçsin, yolun açık, kısmetin saçık olsun deyip ellerini birer kere kamburun sırtına sonra da duvara vurup gitmişler. Ellerini vurdukça beli doğrulmuş, kamburu düzelmiş, sapasağlam, endamı düzgün bir civan delikanlı olmuş. Bir zaman sonra ustalar gelip hamamı açmışlar. O da henüz tellaklar, natırlar gelmeden, kimselere kendini göstermeden çıkıp gitmiş. Evine gelmiş ki kambur arkadaşı onu beklermiş. Önce uzaktan tanıyamamış ama yakına gelince şaşmış kalmış. Ama nasıl oldu? Kime gittin? Hangi hekime uğradın? Hangi ulu yollu, dili dualı dervişe rastladın diye arkadaşının peşine düşmüş. O da başından geçenleri bir bir anlatmış. Bu arkadaşı da ben de perşembe günü hamama giderim diye düşünmüş. Perşembe günü olmuş. O da hamama gitmiş. Akşama kadar keselenmiş, liflenmiş, yıkanmış. Derken akşam olmuş. Arınan, durulanan, peştemaline sarınan, havlusuna bürünen çıkmış gitmiş de bu kamburcağızın haberi bile olmamış. Keyfinden, sefasından mırıl mırıl türküler çağırır da tas tas sular dökünürmüş. Tellaklar, natırlar, ustalar iş ve bahşiş peşinde dolanmaktan bu kamburu unutmuşlar, hamamı kapatıp savuşmuşlar. Bu kambur akşam olup gece çöktüğünden hamamcıların savuşup da kapıları sımsıkı kapattıklarından habersiz yıkanıp arındıktan, kurnalar dolusu suları dökündükten sonra tasını taşlara vurmuş çıngır çıngır, tellakları çağırmış bangır bangır. Bakmış kimseler yok. Dış kapıyı zorlamış kilitli. Bağırmış, çağırmış, güm güm kapıya vurmuş ama hamam tenha bir sokaktaymış.
Bu saatlerde gelen geçen olmazmış. Bu kambur bakmış ki çaresiz burada sabahlayacak, geceyi geçirmek için köşedeki sedire çıkıp oturmuş. Türkü mırıldanmış, tekerleme söylemiş, tabandaki çivileri saymış. Sabahı bulmak ne mümkün. Vakitler gecenin bir yarısını geçtikten sonra bu kambur sedirin üstünde gevşemiş. Tilki uykusuna niyetlenmiş de bir gözü açık eğilip doğrulurken bir gürültü kopmuş. Bu kambur ürkerek uyanınca ne görsün? Dümbelekler, klarnetler, zilli maşalar, el şakırtıları, parmak şıkırtıları, çıngır çıngır kahkahalar, ciyak ciyak bağırışmalar duvarlarda, kubbelerde çınlamaya başlamış. Hamamın içinde bir sürü alaca kılıklı, sarı papuçlu, külahları çıngıraklı cüceler doluşmuş. Kambur da bunları görünce işte tamam arkadaşımın anlattığı cüceler diye sevinmiş. Derken bunlar gülüşüp oynaşarak soyunmuşlar, dökülmüşler. Kurnaların başına toplanıp çıngır çıngır taslarla şar şar sular dökülüp birbirlerini keselemeye, sabunlamaya başlamışlar. Yıkanıp arındıktan sonra göbek taşının üstüne içlerinden sakallı bir inç çıkarmışlar. Çevresinde el ele tutuşup büyük bir halka kurmuşlar. Zıplayarak dönmeye başlamışlar. Bunlar sıçrayıp külahlarındaki çıngıraklar çıngır çıngır, şıngır şıngır diye sesler çıkarttıkça hep birazdan ne diyorlardı? Çarşambadır çarşamba, çarşambadır çarşamba diyerek sıçrayıp hoplamaya, dönmeye başlamışlar. Ama o gün çarşamba değil perşembeymiş. Kambur bu hale bakıp kahkahalar atmaya, alaca kıyafetleri, çıngıraklı külahları zıplamalarıyla alay etmeye başlamış. Cüceler buna çok kızmışlar ama düzenlerini bozmamış, kambura aldırış etmemişler. Çarşambadır çarşamba, çarşambadır çarşamba diye zıplayıp dönmeye devam etmişler. Kambur onların bu haline büsbütün kızıp hemen aralarına karışmış. Ama cüceler ona yüz vermeyip elinden tutup aralarına almamışlar. O da onlara inat, Perşembedir perşembe, perşembedir perşembe diye tutturup zıplamaya koyulmuş. Cüceler sağa dönerlerken o sola, sola dönerlerken o sağa döner, höyküre höyküre dalga geçip durmuş. Hamamın kubbesine gün vurup da ortalık aydınlanmaya başlayınca giyinip kuşanıp gitmeye hazırlanmışlar. Tam da dışarı çıkmaya başlarlarken teker teker bu kambura dönüp Ey Ademoğlu, ne dedikse karşılık verdin, ne eyledikse tersini dedin. Adın batsın, kamburun kalsın, yükün arttıkça artsın, yolun dolaşık, kısmetin hepten bulaşık olsun demişler. Ellerini birer defa duvara, sonra kamburun sırtına vurduktan sonra zıplaya sıçraya, şıngır da mıngır, şıngır da şıngır diyerek kaybolup gitmişler. Hamamda tek başına kala kalan bu kamburun sırtındaki yük gittikçe artmış. Katmer katmer kambur üstüne kambur peyda olmuş. Bir zaman sonra külhancılar gelip hamamı açmışlar. O da kendini kimselere göstermeden seke seke çıkıp gitmiş. Arkadaşını bulup olan bitenleri anlatmış. Ama ne fayda? Huysuzluğunun belasına kazandığı katmer katmer kamburları ölünceye kadar sırtında taşımış. Bu dünyanın töresi, düzeni öyle kurulmuş ki suyun akıntısına gidince sefaya, dikine gidince de cefaya düşersin. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın, biri dinleyenin, biri de sefasını sürenlerin başına.